Piyasaların belki de en önemli günlerinden biriyle karşınızdaydık. Özellikle CHP kurultay davasındaki kararlar ve diğer haber akışları piyasalarda büyük yükselişlere sebebiyet verdi. Genel olarak her türlü yatırımcının mutlu olduğu günlerden bir tanesi. Borsa İstanbul tarafındaki son dönemdeki zararlar yüksek oranda kapandı. Peki diğer haber akışlarımız ne? Bundan sonra ne olacak? Hepsinden kısaca bahsedeceğim. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olup bildirimleri açmanız. Öncelikle birazcık ilk kötü haberimizle başlayalım. Zaten çok fazla kötü haberimiz söz konusu değil. Merkez Bankası rezervleri zirveden belli bir gerileme yaptı. Yapılan hesaplamalara göre 180.1 milyar dolar olan rezervler geçen hafta yaklaşık 177.8 milyar dolar civarına geriledi. Yani yaklaşık olarak 2.3 milyar dolar civarında bir gerileme piyasalarda söz konusu. Ki hiçbir sorun yok çünkü bugün CHP kurultay davasından erteleme kararı yerine mutlak butlan kararı çıksaydı belki de yakacağımız paralar 15, 20 belki 30 milyar dolarlara yakın bir piyasanın doları tutmak için bir para yakması gerekecekti. Bir para satması gerekecekti. Nereden biliyorsun, müneccim misin? Hemen cevap vereyim. Öncelikle 19 Mart İmamoğlu davasından biliyorum. İkincisi İstanbul CHP İl Başkanlığı'nın görevden alınmasında bile sadece 8 milyar dolarlık bir yakış gelmişti. CHP'ye mutlak butlan haberi gelseydi 30 milyar dolardan aşağı bence bu piyasayı toparlayamazdı. Yani milyarlarca dolar rezerv düşüşünden bir gün içinde kurtardık. O yüzden bu haberin piyasalar açısından hiçbir negatif etkisi falan yok. Bunun dışında bütçe Ağustos ayında fazla verdi. Alışık olduğumuz haberler değil ama yine çok güzel bir haber. Merkezi yönetim bütçe giderleri Ağustos ayında 1.19 trilyon, bütçe gelirleri ise 1.29 trilyon TL olurken bütçe fazlası 96.7 milyar TL olarak gerçekleşti. Tamam, başka bir haberimiz var mı? ING tarafından dolar TL için yeni tahminler geldi. 1 ayda 42, 3 ayda 44, 6 ayda 46-70, 12 ayda ise 50-80 hedeflerini verdi. Bir aylık eğilim dolar TL için hafif yükseliş olarak etkileniyor ve bu da nominal olarak liranın agresif olması değer kaybetmeye devam edeceğini gösteriyor tarzı bir açıklaması söz konusu. Kesinlikle ING'ye katılıyorum. Benim lügatımda bu kadar havalı değil. Benim lügatımda yavaş yavaş yükselecek. Bunun benim lügatımdaki karşılığı bu. Bakalım başka önemli haberimiz var mı? Bu arada doları falan göstereceğim. Bu hafta artık bir tane çok önemli haberimiz kaldı. Abi hiç önemli haberimiz yok. Tabii ki başka önemli haberlerimiz var. Ama en önemli haber.
Çarşamba günü gelecek Amerikan faiz verisi ki yarın saat 19.00'da çekeceğim videoda özellikle faiz kararından, faiz kararının Türkiye ve Türk piyasaları olan etkisinden, yurt dışı piyasalar olan etkilerinden tek tek bahsedeceğim. Bunlar için de abone olmayı unutmayın. Bunun dışında evet, sadece yarın ABD tarafında 25 baz puanlık bir indirim beklenmiyor. Bununla beraber Kanada tarafında da bir 25 baz puanlık indirim bekleniyor. Bu özellikle Amerikan sermaye piyasalarını ve altın tarafında, gümüş tarafında büyük oynaklıklara sebebiyet verecektir. Dediğim gibi bunları yarın sizlerle beraber inceleyeceğiz. Altın şu an 3664 dolar civarında, en yakın direnç sayılabilecek bölge 3670. Büyük bir rally sinyali şimdilik verilmiyor. Dolar tarafında 0.10'luk bir geri çekilme oldu. Burada 41.37'ye kadar bu haftanın sonuna kadar gidiş sinyalini şu an aldığımızı görebiliriz. Gümüş tarafında rekorlar gelmeye devam ediyor. 40-44 seviyesindeyiz. Yüksek ihtimal çarşamba günden itibaren böyle fiyatlandığına göre belli bir geri çekilme gelme ihtimali söz konusu. Amerikan borsaları 24.000 üzerinde fiyatlanıyor. Bu fiyatlanma bakın sadece faiz indiriminin gelmesi. O faiz indirimi geldi, hadi Amerikan borsası artsın değil. Faiz indirimi öncesi artan piyasa fiyatlandığı için haber gelince düşebilirdi. O yüzden ben bu noktalarda aşırı sert alımlar yerine doğru ETF alımlarını daha mantıklı buluyorum. Kripto paralarda belli bir geri çekilme var. Özellikle kripto tarafında 110, BTC tarafında 114.000 dolar altında. ETH tarafında ise 4400 dolar seviyesi fena değil. Tamam, her şeyden bahsettik. Şimdi biraz daha Borsa İstanbul'a gelelim. Şimdi biraz daha önemli konulara gelelim. CHP kurultay iptal davası tedbirsiz ertelendi. Zaten bundan saat 12'de, öğlen 12'de size bir video attım, izlemişsinizdir. Ve Borsa İstanbul erteleme coşkusuyla beraber %6'lar civarında bir yükseliş yaşadı. Bankacılık endeksi yine aynı şekilde. Peki kardeşim, endeks bundan sonra ne yapacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Sadece gerçekten bugünün bence iki favori hissesinden birinin haberini okumak istiyorum. Enka İnşaat Fransız enerji devi Total ile 1 milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Enka İnşaat Fransız enerji devi Total ile Irak'ın Basra bölgesinde ham petrol ve doğalgaz işleme tesisi kurmak için 1 milyar doların üzerine bir bedelli anlaşma imzaladı ki bu da çok pozitif oranda Enka İnşaatı hisselerini yükseltti. 9.67'ler civarında bakın 9.67'ler civarında bir yükseliş yaptık. 74.85'te kapanış yaptık ki zaten tavanımız 75.05. Benim bugün iki favori hissemden biriydi. Polyester tahtacı etkisiyle yükseldi ki katıl Telegram grubuna yazmıştım. Enka'ya da yazmıştım aslında ama Enka İnşaat'ta bambaşka durumda. Hatta şuradaki haber akışında görebilirsiniz. Gelelim endekse. Orada Enka İnşaat'ın teknik görünümüne az sonra bakacağız. Kaçtığımız falan yok.
Endeks %6 ile bir yükseliş yaptı. Şu anlık direnç bölgemiz Kaufman'da 11.000'de, tam 11.000 bölgesinde kapanışımızı yaptık. 11.065, 11.000 bandı bizim direnç bölgemiz. Çarşamba gününe kadar 11.065 üzerine kalıcılık sağlarsa, yani hem salı hem çarşamba günü 11.065 üzerine kapanış sağlarsa Ekim ayının sonlarına kadar veya Ekim ayının 15'ine kadar diyebiliriz. 11.500'lere kadar sinyal verecektir. Öyle büyük ralliler falan yok. Bunlar yok kesinlikle. Ama dediğim gibi bir ay olmadan bir %5, %6'ya varan sinyal verecektir. Oldu ki yarın 11.060'ı denedi. Ardından tekrardan geri çekilmesini yaptı. O zaman sıkıntı. O zaman alımı durdur sinyali var. Tekrardan 10.800 aşağı doğru kırarsa da elindeki kârdaki malı sat sinyali verecektir. Ki öyle bir durum şu anlık sinyallerde söz konusu değil arkadaşlar. Bununla beraber endekste en çok artan veya en endekse pozitif etki eden şirketler BİM, Aselsan, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Akbank, Koç Holding, İşçi, say say bitmiyor. Peki geldik başlıktaki bir diğer konuya. Piyasalara gelen efsane haberlere baktık. CHP Kurultay Mahkemesi. Gerçekten piyasalar için dediğim gibi hem rezervleri kurtardı hem borsayı kurtardı. Abi 1 milyar dolara baktık. Üçüncü haber başlığımız ne? Yapı Kredi'nin bugün yaptığı bence en büyük operasyonlardan biriydi. Daha önce de bu piyasalarda manipülasyonla suçlandı ama bugün Borsa İstanbul'un kurtarıcısı oldu. Bana yazıyorsunuz işte, özellikle katıl üyesi arkadaşlar Telegram'dan yazıyor. Ben oraya atıyorum katıl Telegram grubuna. İşte Bankof'un günde 2-3 kez atıyorum işte aldığı hisseler, sattığı hisseler falan. Abi sürekli şey yazıyor işte Bankof at, Bankof at. Ne Bankof'u diyorum, ne Bankof'u. Ben Yapı Kredi atacağım. Yapı Kredi aslında şu an piyasayı yükseltiyor. Bankof'un gücünü Yapı Kredi kullandı. 96 milyar TL hacimle piyasaya ilk haber geldiğinden beri 5,5 milyar TL'de alım tarafındaydı. Bankof da son dakika alımı geçti. 4,2 milyar TL alım ama 73 milyar TL hacimde kaldı. Ki toplam hacmimize baktığımız toplam hacmimiz 200 arkadaşlar, 220 milyona yakın bir hacimden bahsediyoruz burada. Efendim 220 milyara yakın bir hacimden bahsediyoruz. Gerçekten piyasalar için muazzam. Yarın da 150-160 milyar TL üzerinde bir hacim gelirse işte o zaman 11.000 direncini gerçekten kırma imkanımız söz konusu olur. Peki kardeşim Yapı Kredi hangi hisseleri topladı bakabilir miyiz? Hemen bakalım. Türk Hava Yolları, Aselsan, Tüpraş, Akbank, Pegasus, Koç, Turkcell, BİM, Garanti. Yani neredeyse sağlam bir yatırımcının abi 10 hisselik bir portföy yapsaydın nasıl bir portföy yapardın? Hatta Migros da ekleyelim oraya. 10, hatta Emlak Konut'u da ekle, Ford'u da ekle. Yani sağlam bir Borsa İstanbul portföyü yapılır deseydin seçeceğin hisseleri Yapı Kredi toplamış, yüksek fonlarını toplayacaktır yakında. Aklınızda bulunsun. Buradaki şirketler arkadaşlar Yavaş yavaş al sinyali veriyor. Bence peki ben kaçırdım. Bilmiyorum, ben bugün takip etmedim. Sabahtan beri işteydim. Ben ne yapabilirim diyorsam yapacağın en mantıklı şey, elinde belli bir para varsa, çünkü kötü haberden kurtulduk. Erteleme 21 Ağustos olağanüstü kurultay gelecek. Özgür Özel Yükseltmen seçilecek ve mahkemenin artık bir önemi kalmayacak. O yüzden 4 iş günü boyunca mesela diyelim ki 100.000 TL paranız var. Atıyorum, kafadan sallıyorum, yatırım tavsiyesi değildir. 25.000, 25.000, 25.000, 25.000 şeklinde borsaya koyulabilir. En mantıklı yöntem bu gibi gözüküyor. Bankof tarafında yine Bankof da sağlam şirketleri aldı. Koç Holding, Aselsan, İşçi, Emlak Konut, Türk Telekom, Türk Tekfen gibi, Bimas gibi. HSBC de alış tarafındaydı. Bu da Türk Hava Yolları, Aselsan, Emlak Konut, Sabancı, Koç, Pegasus, Yapı Kredi gibi şirketleri aldı, Tofaş aldı. Bir Tera Yatırım tahtacılık yaptı. Onun dışında tüm büyük alıcılar, şurada göstereyim. Bunlar aslında bizim en büyük alıcılarımız. Hatta QNB de şuraya koyalım. Bizim en büyük alıcılarımız gerçekten Borsa İstanbul'daki en sağlam şirketlerimizi topladı. Yani bu dönemde daha çok bir tahtacı rallisinden çok daha çok BIST 30 hisseleriyle götürülebilecek bir Borsa İstanbul yapısı göreceğimizi piyasa bize açık net bir şekilde söyledi. Bunu açık net bir şekilde ben de size söyleyebiliyorum. Burada tamamız. Geldik şimdi hisselerin durumuna. Önce bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksine genel olarak durumlar iyi. Eylül ayının sonuna kadar 16.700 lira kadar teknik sinyaller veriliyor. Ben daha çok 16.600 lira kadar %4'lük bir Eylül ayının sonuna kadar artış imkanı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki FED faiz kararı ve yeni siyasi gelişmelere göre ben dediğim gibi şu anlık Eylül ayının sonuna kadar yeni bir siyasi ve hukuki krizin çıkmadığı bir senaryo üzerine konuşuyorum. Yeni bir kriz çıkar, benim tüm konuştuklarım, tüm video patlar, bu video çöp olur gider. Bu arada dediğim gibi tekrar rica ediyorum, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bence şu an en mantıklı şirketlerden biri Garanti, ki bunu dediğim gibi gruba da yazmıştım. Garanti dediğim gibi sen sabah saatlerinde en az artan şirketti, sonra toparladı akşama doğru. Şu an diğer hisselere göre belli oranda düşük kaldı. Diğer hisselere göre risksiz kaldı. Bankacılık sektörü arasında yatırım potansiyeli en yüksek şirketlerden biri. Ben trader'ım kardeşim, yatırım yatırım umurumda değil. O zaman Akbank. Özellikle buradaki 66 TL'yi kırmayı becerirse hızlı bir şekilde 70 TL'yi görecektir diye tahmin ediyorum. Yani orada bir %5'lere varan, %6'lara varan kısa vadeli kar potansiyeli var traders'ın, ama dediğim gibi yatırımcı için riskli. Kırmayabilir de burayı. Yapı Kredi tarafı dirence fazla yakın. Yani biraz garantiye benziyor. İşçi tarafı bugün baya baya fiyatlanmıştı. Yine bu diğer hisselerin grafiklerine benziyor. Yatırım için en mantıklısı Garanti, trade için Akbank diyebiliriz.
Türk Hava Yolları tarafında 331 TL'deyiz. Yarın 333 TL veya çarşamba günü 333 TL'yi kırarsa gelecek haftanın sonuna kadar 345 TL'ye kadar potansiyel sinyal verilir. Tüpraş tarafı bugün çok önemliydi. Tüpraş uzun zamandır kıramadığı direnç bölgelerini buradaki 177'ler, 174'ler bu bölgeleri yavaş yavaş da değil aşırı sert bir şekilde ezdi geçti. Bizim o makus kaderimizi yok etti resmen. 183 TL. Özellikle yarın bakın. Artı yapmasına falan gerek yok. Öyle büyük artıştan falan bahsetmiyorum. 2 gün boyunca 180 TL üzerine, hatta 182 TL üzerinde kalmayı becersin. Zaten yılın sonuna kadar 204 TL sinyali kesinlikle gelmiş olacak. Düşme ihtimali zorlaşacak. Yine bugün grupta yazdığım hisselerden biriydi. Galiba bugün almayın dediğim tek hisse, tabii ki örnek vererek söyledim Astor için ama abi niye? Astor bir örnektir bakın. Astor'la hiçbir derdim yok. Astor'u ne kadar sevdiğimi herkes bilir bu kanalda eski izleyiciler. Bu dönemde alacaksanız zaten çoğu hisse toparlandı artık. Yani bu şey düşüş oldu mu olmadı mı anlamadık bu arada. Bu İstanbul CHP başkanlığı olayı oldu mu olmadı mı anlamadık. Çoğu hisse rekor fiyatına tekrardan veya eski fiyatlarına tekrardan geri geldi. Ama hala yatırım yapacaksanız eski fiyatına gelmeyen şirketleri alın. Astor zaten rekor fiyatına geziniyordu. Bugün çok bir artış olma ihtimali yoktu. Mesela BİM bence çok tercih edilebilir bir şirket hala. 524 TL civarında, orta vadede 537 TL'ye kadar sinyal veriyor. Polyester tarafındaki sinyaller iyiydi, sabahtan 60'lık yine. 4.02'leri kırabilirse 4.40'lara kadar potansiyel gelir. Teknik sinyalleri fena değil. Dediğim gibi şu an almadıysan 4 TL'yi kırmasını bekleyebilirsin. Elinde varsa 3.90 aşağı doğru kırarsa sat. Risk alma. Tamamen tahtacı etkisiyle yükseldi. Aynı şekilde MIA Teknoloji'de yatay seyir sinyali devam ediyor. Enka İnşaat'ın bu düşüşü sadece Borsa İstanbul'da etkili değil. Dediğim gibi o 1 milyarlık anlaşmayla etkili. Şu anlık ilk defa girecekler için orta uzun vade için diyebileceğim bir şey yok ama kısa vade için riskli konumda kesinlikle. 75-15, 75-80 direnci kırılırsa önü açık ama dediğim gibi şu an kısa vade alımları çok fazla Enka İnşaat tarafına tercih etmiyorum. Aselsan'da sert artış oldu. Yine 187-188 Aselsan direnci olduğu için de %2 yukarımız. Aselsan tarafında da kısa vadeli bir al sinyali söz konusu değil. Ford tarafı sektörel negatiflik var şu an. Biraz otomobil sektörü sıkıntıda. Teknik olarak bir iki hafta içerisinde, 2 hafta içerisinde diyelim 110'a kadar sinyal verir. Tekrardan böyle ben yavaş yavaş değil güçlü almak istiyorum diyorsan, çünkü çok güçlü bir teknik sinyal değil, 100'e gelip tekrar yukarı çıkmasını bekleyeceksin. 105 birazcık sıkıntılı bir bölge. Teknik sinyal az önce iyi geliyor demedim mi? İyi geliyor. Ama 105'ten 110'a kadar iyi geliyor. Karım %5. Bu önce bir 100'e gelse oradan tekrar yukarı yönlü sinyal verse %10 karım olacak.
O yüzden çok az bir kazanç için bir tık fazla bir risk. Çünkü Amerika tarafından sürekli otomobil pazarında negatif haberler gelmeye devam ediyor. Açıkçası genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Bence bol bol güzel konulardan bahsettik. Siz de böyle daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.